Coin Haber kanalına hoş geldiniz. 2018 yılında kurulmuş olan MEXC borsası piyasaya yeni açılmış altcoin'lerin ilk duraklarından biri olarak bilinmektedir.
Yeni coin ve tokenler büyük borsalara girmeden önce DeFi platformları ve MEXC gibi borsalara girerler, buralarda aslında kendilerini tanıtır ve piyasada kalıcı olup olmadıklarını ispat ederler. Piyasayı iyi analiz ederek, projesini gördüğünüz, güvendiğiniz, iyi yatırım toplamış tokenleri MEXC'den satın alıp bir süre hodl ettikten sonra o tokenin Binance, Coinbase gibi büyük borsalara girmesiyle büyük kazançlar elde edebilirsiniz.
MEXC borsasında 2770 adet altcoin bulunmaktadır.
MEXC borsası sizin ana trade platformunuz olmayabilir ancak içeride bir miktar para bulundurup yeni listelenen coinleri çoğu borsadan önce bulabilirsiniz. Borsalar da kendi aralarında tokenleri daha önce listelemeye çalışma savaşı veriyor. Böylelikle abonelerinin hem alternatiflerini arttırıyorlar hem de merkeziyetsiz platformlarda satılan ve sanal cüzdanlarda yer alan tokenleri kendi borsalarına getirterek borsalarına hacim yaratıyorlar. MEXC Spot Market ekranı da diğer borsalara benzerlik göstermektedir ve oldukça kolaydır. Piyasalar bölümüne tıkladığınızda karşınıza en önemli coinlerin anlık fiyatları, değişim yüzdeleri ve hacimleri karşınıza çıkacak. Bu bölümde coinlerin sağında yer alan trade butonuna basıp o coin'in spot al sat marketine hızlıca gidebilirsiniz. Dilerseniz coinlerin arasından favori listesi ayarlayıp sadece favori coinlerinizi takip edebilirsiniz. Ekranın sol bölümünde gerçekleşmemiş, bekleyen al ve sat emirlerinin fiyatlarını ve toplam tutarını görebilirsiniz. Orta üst bölümde TradingView tabanlı grafik arayüzü ile eşitli mum, çizgi biçimlerinde dakikalık, günlük piyasayı değerlendirip, indikatörlerle değerlendirip takip edebilirsiniz. Grafik bölümünün altında bulunan bölümde al-sat emirlerinizi hızlıca devreye sokabilir, sağ bölümde diğer coinlerin fiyatlarını takip edebilir ve seçerek direkt o markete gidebilirsiniz. Sağ alt bölümde de Trade History dediğimiz diğer kullanıcıların yaptığı işlemleri görebilirsiniz. MEXC borsasına kayıt olmak için videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak indirimli komisyonlu üyelik fırsatından yararlanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.